Merhaba YouTube. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Love and Deepspace ile karşınızdayım. Love and Deepspace'e siz de benim kadar <laughs> sevdiniz. Bunun farkındayım. Ve iki yüz on olduk. Çok mutluyum. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma hala abone olmamışlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenip aşağıda da yorumlarda benimle buluşursa çok mutlu olurum. Hepinize iyi seyirler dilerim. Bugün Sylus'la date'e çıkacağız. Bugünkü planım bu. Haftalık görevlerimiz geldi. Haftalık görevlerimizde oyun oynamak gibi şeyler var. Ve bunu Sylus'la yapmaya karar verdim. Genelde Rafael'le yaparım. Ama hadi bu sefer de Sylus olsun. Kameralar Sylus'ı görsün. Hatta şurayı da değiştireyim.
確かに今は忙しいけど、君の方が大事だ。
Ya seni yerim. Bundan. Tarzıza bak ya. Çok severim. Her neyse. Hadi gel bad boy'um. Dur hatta Sylus'ın da şu şeylerini göstereyim. Tabii çok açmadığım için pek bir şey göremeyeceksiniz.
近くに来てほしい。満足か。見返りはもらった。ごちそうさ。
Kızardık. Hı. Bir de hediyeleşelim. Hadi bakalım.
プレゼ ントだよ。
Hediye ver bana.
ちょっとした目くら ましだ。
Bu çok ilginç geliyor bana.
今度教えてやる。
<laughs> Garip geliyor bu.
使い方は自分で考え。
Gözleri çok güzel ya. Saçları da öyle. Beyaz saçları çok severim. Her neyse hadi Sylus hazır mısın? Date'le gidiyoruz. Hadi. Ay dur. <clears throat> Pardon bir saniye bekle, unutmadan şeyleri alayım. Şunlarımı alayım. Yoksa unutuyorum. Şunu sonra alırım. Haydi date. Playtime. Ekstra şey veriyormuş. Hadi bakalım. Ee, Kitty Cards ekstra veriyor. E hadi. Kitty Cards oynayalım o zaman. <laughs> Advanced oyna ya hadi. Zor oynayalım. Biraz birbirimize şey zorbalık yapalım.
Sen önden başla dedi. Tamam. Önden. Bunu sonra kullanırım. Kahverengi yok. Şunu hemen şuraya koyayım. Aa, güzel Miu Dis geldi. Koy bakalım. Ver sekiz puanını. Hayır, Miu Dis. Değiştiremezsin kabımın rengini. Okey. Bana güzel şey çıkardın. Tabii sen koymazsan önce. Ya. Shit. Aa, niye shit diyorum ki? Bire düşürelim. Bu oyunda şerefsizlikler yapılır. Her ne kadar çok sevsek de zorbalarız. Oynasın hadi bakalım. İki şey oynayacakmış. Aynen. Daha kötüleri şey gelirse onlara Mew isterim. Yine şey geldi. Magic Paw. Bire düşüreceğiz şeyi. E, kullanayım. Zaten reddedemez de şeyi de yok. Hadi bir tane kart ver bana. Çek. Ama iki ne ya? Allah'ım hep böyle şeyler gidiyor. Hayır. Freezeleyemezsin beni. Mew this.
お前を討ち取る方法は一つに限らない。
Beni yenmek için birden fazla yolu varmış. Hadi bakalım.
お前が心配だ。
Benim için endişeliymiş. İkimiz de discard ediyoruz kartlarımızı. Hadi bakalım. Benimki çok önemli bir rakam değildi zaten. Ay, ya gerçekten mi?
このカードはなかなかいい。
Neyse en azından şey kırmızı.
俺 がもらおう。
Ya pislik. Ay ya. Öş. Kartına bak ve discard et. Şu an gerek yok. Çek. Ya iki geliyor ya üç geliyor. Bu nedir ya? Bakar mısın? Ona niye beş geliyor be? Ben bir tane kart var gerçi de. Aynen. Oynama iki tane. Neyse koyayım şunu şuraya. Şimdi kırmızıya kaldık. Umarım yüksek bir kırmızı almaz ya. Bay bay kalsın. Bununla e, şey tabağındakini yok ederiz. Hatta yapalım ama hangisini yapalım? Şunu mu düşürsem? Bunu düşüreyim. Gitsin oradan, kaldırayım şeyini. Hı. <laughs> Kötüyüm ben, kötüyüm. Ha, oh! Altı. Hayır, bir şey paylaşmıyorum sen. Şuradan. Hayır. Ha, asist kartlarımdan birini seçeceğim. Bak ya. Okey. Önemli değil zaten. Hmm, Kazandım. Kazandım, kazandım. Ha ha ha. E, ekstra verdi ne? Ne veriyor ekstra? Bir şey vermiyor sana. Ne verdi ki? yüz elli veriyor bu zaten. Hı. Hayır, şu mu ekstrası?
Hadi tamam. Bunu daha üç kere, iki kere daha yapmam lazım. Hadi.
Two thousand years later.
Zaten bir anlamı yok. Kahve yok. Şunu koyayım oraya. Aa, tabii sayı şeyimi geçmişti. Side eye. Neyse yine Miudis geldi. Şimdi kullanabiliyorum değil mi? Evet. Yes. Çok şanssızlık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Neyse bunun son bir tane daha kaldı ama ben peluş date'ine çıkmak istiyorum biraz daha. Hadi peluş yakalayalım Sylus'la. Tamam hadi geçin. Tartışmayın <laughs> arkadaşlar. Hadi şunları da atalım da kartlarımızı alalım ya. Haydi bakalım çek. Ay yeni geldi. Claim. Ay on tane elmas veriyordu be, almadık. Tüh. Hadi bir tane daha. Kesin çıkan çıkacak. Aa yok, yeni geldi. Paylaşıyormuş gibi yapalım hemen. Evet. Teşekkür ederim. Claim San. Hadi bakalım. Balance mı? Fun wheel mı? Bilmiyorum. Hadi önce buna girelim. Sonra bir de balance geliriz. Buranın müziği de çok tatlı. Bana yardım etmeni istiyorum. Ya şey, ya bana yardım edersin değil mi? Şey istiyorum. Peluş istiyorum desem diyor.
自分の欲しいものは自分で手に入れろ。
O, kendi metotlarını olabilirsin. Vazgeçmeyeceksin değil mi Sylus?
挑 発しても無駄だ。それに、俺 が一番連れて帰りたいやつ、どっちが先にやる？
Hadi. Çok gayet güzel de kışkırtabilirim seni. Sen git. Ben mi gideyim? Hayır sen git.
手本を見せて。
Sen yap. Yap bakalım. Nice ass by the way. By the way.
Ee, hepsi aynı niye? Tüh. Niye alalım? Huggy bir yarım alalım. Hepsini alamıyor muyum? Oh no. Cringe. Haydi. Şimdi bir kışkırtalım onu. Bu olmuyor mu? Niye buradan olmuyor? Buradan mı yap- ta- şeyden mi yapmam lazım? Ha yok, şimdi açılmış. Sylus yapabilirsin. Haydi bana bir peluş al. yüzde doksan baş. Hadi bakalım. Ha, domates. Aa, domates yeni mi? Yeni. Domates değil mi o? Yeni de olmayabilir. Çok da varmış gibi. Allah'ım çok tatlısın. Çok yakışıklısın. Hep erkeklere mi olacak? Biraz da bize olsun. Haydi hatta şöyle bir bakalım biraz. Arkasını döndüremiyorum maalesef. Üzgünüm kızlar. Bu sefer de biz iğrenç kanalız. <laughs> Yaparsın Sylus, istiyorum bu peluşları. Hadi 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 Sylus hadi. Hmm, kolunu dürtüyoruz herhalde. İstiyorum onu, istiyorum onu. Döndür şöyle. Aldı ya. Helal. Güzel. Aferin. Ay, bir tane daha. Aa, düşürdü bak, şey yapamadık bu sefer. Dolduramadık. Onun çok önemi var mı emin de değilim yani. Böyle bıraktığım zaman da kaç kere aldıkları olmuş.
そろ そろ帰るか。
E dönelim hadi.
ひね、そん、
Tamam. Hadi. Teşekkür ederim SYLUS. Ay, Japoncasında Shin. Shin de tam SYLUS oluyor bu arada. Hadi bir de bunu girelim. Bunlar çok ilginç ya. Bence.
これが、おま、おま、
Ha, kalp. Ay ben mi oynayacağım? Ben beceremiyorum bunu. Bas. Hmm. Tam olarak düşündüğüm oldu yani. SYLUS yerime geç. Hı. Benim yerime oynamak ister misin bir sonraki tur? Hadi. Evet, kabul etti. Ay fazla hızlı çok şeye gittim. Neyse. Belki iyi de olur. Bazen böyle iyi oluyor. Garip bir şekilde. Ah be. Şuradan şöyle SYLUS köşeden bir vursan alırız ha. Hadi be. Hadi benim yakışıklım. Vur şuradan. Şu köşeden hadi. Hadi istiyorum o kalpleri. Çocuk yandan da çok hoş ya. Her açıdan çok güzel <laughs> buradakiler. Yerim seni, gel buraya. Neyse. Sakin olalım. İyi, çok tatlılar. Yoruldum, yoruldum mu diyelim. Hadi yorulduk diyelim. Ne yapalım? Yorulmadık ama bir kere daha girerdik yani. Bir peluş daha almaz mısın bana mesela? Hı? Hı? Ay, evet. Hayır, o devam ediyormuş. Niye çok bitiyor gibi şey yaptınız? Muz. Hadi al bakalım SYLUS. İki turumuz kalmış zaten. Hadi bakalım neymiş trikin? Gücünü mü kullanacağım? Bu Wow. Teşekkürler. Erkeklere nesnelleştirmeyin kızlar, tamam mı? Şimdi bunu dedim diye de linç yerim. Yermişim daha doğrusu. Ay. Bir şeyimiz.
冬。お前と一緒にやることはどれも不愉快じゃない。
Kızmadım. Bunları yaparken hiçbir zaman şey olmadım, sinirim bozulmadı diye. Sylus ya, sen de çok geç ilerliyor kalplerimiz. Ne olacak böyle bilmiyorum. Ay, bir saniye. Daha bitmedi tabii. Az şeylerimi alamayacağım, alamadım. Son bir taneleri de kaldığı zaman bunu yapacağım. Bunu yapınca herhalde şunu alırım. Belki de geçer. Sonradan da zaten bir tane bunu veriyor. Evet. Aa! Hadi kalbine de bakalım senin. Ay yanlış yer. Dur. Çılgınlarcasına atıyor. Ama bu kızarmıyor. Keşke kızarsa. Rafael kızarsa çok tatlı oluyor. Bunlar kızarmıyor ya. Rafael dışında kızaran yok galiba. Xavier'la zayne de kızarmıyordu galiba. Bilmiyorum. Zayne'le Xavier'ı da böyle göstermemi isterseniz yorumlarda bana söyleyin. Onlarla da yaparım. Sırayla hep, hepsini gösteririm. Hatta belki bir gün memorilerine girip memorilerini oynarız. Hatıralarını yani.
おか しい。
Yorumlarda yazın işte.
テーブルに置いておいたオレンジが消えた。
<laughs> Şurada yanıyor ya, şunu alayım da.
Haydi. Almayacaktım da. Sinirime dokundu orada niyeyse. Bundan sonra Rafael'in e, memorisi geliyor anladığım kadarıyla. Ama belki Zayne'de olduğu gibi bedavaya verirler. Jack'ler galiba zaten. Şey değil de hatta. Hani. Ama ne gelecek peki? Dört kişilik mi gelecek yine acaba? Ya şu şey ya çok kısa sürüyorlar. Geçen Sylus'ın yeni gelen memorisini oynadım. Şu neredeydi o? Şuradan göstereyim. Şunu. Ya animasyonun olduğu sahne çok kısaydı. Hemen bitiyor. Geneli zaten Visual Novel gibi oluyor. Ya tamam Visual Novel da seviyorum ama yani burada ben böyle animasyonları daha çok görmek isterim. Beni şununla cezbedip wish attırıyorsunuz yani bana. beş dakika altı dakika falan sürmesi acımasızca yani böyle bir oyun için. O kadar da para kazanıyorsunuz Çin'den özellikle. Lütfen yani. Şunlar da hele. Hele şunlar yani ol, ne varlıklarıyla yoklukları bir gibiydi. Neydi? Hiçbir şey anlamadım. Doğru düzgün bir şey bile yoktu onlarda. Yeni gelecek kim acaba bu arada? Umarım Caleb olmaz. Herkes Caleb, Caleb diyor da Caleb kardeşimiz. Yani üvey kardeşimiz diye mi getirecekler Caleb'ı yine? Ama ne bileyim ya. Umarım Caleb gelmez yani. Çok meh. Yani bilmiyorum. Başka biri gelsin. Gerçi benim gönlümün efendisi hep Rafael olarak kalacak ama olsun.
深呼吸してみろ。夜 の空気は昼 よりずっと新鮮だとわかる。
Yenilerinde açığız. Erkek haremi kuruyoruz bu işte. Evet, çok sevgili YouTube. SYLUS'la date'imize de çıktık. Love and Deepspace'ten bugünlük bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve aşağıda yorumlarda benimle buluşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.